Şekilde tutar tutar geriye gider gider.
Yeniden Refah Partisi ikinci olan Perşembe Kongresi parti temsilcileri ve üyelerin katılımıyla gerçekleşti. Düzenlenen kongre sonucunda Yeniden Refah Partisi eski Perşembe İlçe Başkanı Mehmet Yeşiltepe bayrağı yeni başkan Özgür Çarkçı'ya devretti.
Bu Erbakan hocamızın çalışması neticesinde onları ne yaparsanız yapın daha da büyük silahları geliştirin.
Kongrede konuşma yapan Yeniden Refah Partisi Ordu İl Başkanı Adem Ağca gündemdeki konuları değerlendirdi. Başkanlık koltuğunun yeni sahibine hayırlı olsun derken eski başkan Mehmet Yeşiltepe'ye de çalışmalarından dolayı teşekkür etti.
İkinci Perşembe olağan kongremiz ilimize, Perşembemize ve tüm ülkemize hayırlar getirsin, hayırlı olsun diyorum inşallah.
Göreve geldiği günden bu yana kendisine destek veren parti teşkilatına teşekkür eden Mehmet Yeşiltepe, hizmet verdiği Perşembe ilçesi için ayrı bir parantez açtı.
Öncelikle bizi bu davaya layık gören, buralara olmamızı vesile olan Genel Başkanımıza, Genel Merkezimize, il başkanımıza ve tüm teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Görev süresi boyunca bana destek olan özellikle Özgür Başkanıma ve bütün teşkilatıma teşekkür ediyorum. Perşembemizin doğal güzellikleri bakımından Ordu'nun incisi, Türkiye'nin en güzel ilçesi olduğunu burada söylemek istiyorum. Buradaki e, hazırlığına inşallah. Buna rağmen keşfedilmemiş, tanıtılamamış ve sahip çıkılamamıştır.
Yeniden Refah Partisi Perşembe İlçe Başkanlığı'na seçilen Özgür Çarkçı, bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar diyerek yeni dönemin hayırlı olmasını diledi.
Bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar. Biz burada bugün burada olan çiçekler ile yeniden bir baharın filizlerini yaşatıyoruz. Filizlerle birlikte Genel Başkanımızın ilk seçimde Cumhurbaşkanı Perşembemizde Milli Görüş Belediyeciliğini kavuşturacağız inşallah.